Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in yerelden kalkınma hedefi doğrultusunda Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'na bağlı Bitkisel Üretim ve Eğitim Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından bir yıl boyunca üretimi gerçekleştirilen faydalı böcekler çiftçilere ücretsiz olarak dağıtılıyor. Tarımsal ilaçlamaya alternatif olarak geliştirilen biyolojik mücadele yöntemi tarımsal ilaç kullanımının azaltılmasına ve dolayısıyla çevre ve insan sağlığına daha az zarar verilmesine katkı sağlıyor. Aynı zamanda biyolojik mücadeleyle ürünlerin kalitesi artıyor ve tüketicilere daha sağlıklı ve doğal ürünler sunuluyor.
Nar, turunçgil ve narenciye
Son olarak Büyükşehir Belediyesi ekipleri Serik ilçesinde bulunan Bilginler Köyü ve Çakış mevkiinde nar ve narenciye bahçelerine faydalı böceklerin salımı gerçekleştirdi. Bu yöntem sayesinde tarım alanlarında doğal dengenin korunması ve zararlılarla mücadelenin daha etkin bir şekilde gerçekleştirilmesi hedefleniyor.
desteklerimizi veriyoruz. Bugün bu bahçeden e, unlu bir zararlısına karşı
Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'na bağlı Bitkisel Üretim ve Eğitim Araştırma Müdürlüğü bünyesinde bulunan Böcek Üretim Tesisi sorumlusu Ziraat Mühendisi Mehmet Özel, yıl boyu üretimini gerçekleştirdikleri faydalı böceklerin salımını gerçekleştirdiklerini belirtti.
tesisimizde üretmiş olduğumuz böcekleri nar, turunçgil ve narenciye bahçelerinde salmaktayız. E, çiftçilerimize bu konuda e, kimyasal girdileri azaltarak, e, çevre ve insan sağlığını koruyarak ihracatta problem olmayan ürünler, mahsuller ortaya çıkarıyoruz. E, bunlarla kontrollerini sağlıyoruz, salımlarını sağlıyoruz. Çiftçilerimizin yanındayız, desteklerimizi veriyoruz. Bugün bu bahçeden e, unlu bir zararlısına karşı predatör ve parazitoid böcekler salımı gerçekleştirdik. E, bu sayede kimyasal kullanmadan nar ürünlerini elde edip yurt dışına ihracatta kalıntı problemi olmayan ürünleri elde ederek çiftçimize destek olacağız.
Faydalı böceklerin ürünlerine katkı sağladığını ifade eden çiftçiler desteklerinden dolayı Başkan Muhittin Böcek'e teşekkür etti.
Unlu bitti zehir attığımız için ihracatta bir sorun oluyor, e, kalıntı kalıyor ama bu yıl iki yıldır yani biz bu iş ile uğraşıyoruz. Allah razı olsun Muhittin Böce, Böcek'ten de başkanımızdan da bu sinek ürettiğini duyduk. Dilekçemizi verdik. Allah razı olsun bize de geldiler, taktılar. Takibini de yapıyorlar.